Bizim ortak deklarasyonuyla çalışmaları başlatılan Mezopotamya Altın Üçgeni ne ilişkin 7 Kasım 2020 tarihinde bir çalıştay yapılmıştı. Çalıştay neticesinde Mezopotamya Altın Üçgeni yol haritasının hazırlanarak somut eylem setleriyle hayata geçirilmesi kararı alınmıştı. Bugün çalışmaya hazırlayan teknik ekibimiz Ali Faruk Göksu Beyler bir sunum yapacak.
Bunun üzerinden bütün çalışmalarımızı yaptık. Mezopotamya'nın anatomisi çıkardık. Yani bunun bir felsefesi olması lazım. Bu coğrafya Fırat ve Dicle'nin hiçbir zaman buluşmadığı ama doğasıyla, kültürüyle, toplumsal davranış biçimleriyle bir şekilde buluştuğu. Yani fiziksel olarak buluşmuyor ama bu üç element, doğa, kültür, toplum, buradaki coğrafyadaki herkesi bir şekilde buluşturuyor.
Şöyle, UNESCO'ya biz niyet mektubumuzu yollamıştık. UNESCO da Paris'e yolladı. Şu an için biz aslında resmi olarak kurulmuş sayıldık. UNESCO'nun ise
Yani Milli Komite kabul etti ve Paris'e iyi niyet mektubunu yazdı.
yolladı. Yazdı Sayın Valim, şu an kabul edilmiş vaziyette. Şu an aslında Mezopotamya Jeopark kurulmuş vaziyette. Sadece UNESCO'nun gelip bizi tescillemesi gerekiyor. O da 1 veya 2 yıllık bir süreç.
Heyecanla yapılan çalışmayı bir sene önceydi bir araya gelmiştik ve Sayın Valimizin öncülüğünde yeninin içerisinden bir yeni daha çıkaralım istemiştik ve o çalışmanın akabinde de 2 ilde sektör buluşmaları, alan taraması ve ciddi bir çalışma yapıldı. Bugünkü sunumda da çok kapsamlı, detaylı ve gerçekten ön açıcı bir çalışma ortaya konmuş oldu. Ben Faruk Bey'i, Cem Bey'i de tebrik ediyorum. Çalışma arkadaşlarını da emeği olan herkese şükranlarımı sunuyorum. Cem Bey'in de Faruk Bey'in de ifade ettiği gibi bölge gerçekten eşsiz ve büyük bir hazine barındırıyor. Geçmiş yıllarda hiçbir şey yapılmadı demiyoruz. Önemli çalışmalar gerçekleştirilmiş daha önceki dönemlerde. Yapı Kalkınma İdaresi'nin il bazlı bu konuya ilgi gösteren, turizm konusuna ilgi duyan valilerimizin, kamu idarelerinin ve tabii ki Turizm Bakanlığı'nın geçmiş süreç içerisinde çok ciddi yatırımların olduğunu görüyoruz.
Değerli arkadaşlar, biz geçen sene 7 Kasım'da bu toplantıyı yapmaya karar verdiğimizde Mezopotamya'nın Altın Üçgeni, Diyarbakır, Mardin, Şanlıurfa, bu üç şehir, o Çalıştay'ın açılış konuşmasında söylediğim cümleleri hatırlıyorum. Bu üç şehir olmadan medeniyet tarihi yazılamaz demiştik, inanç tarihi yazılamaz demiştik, gastronomi tarihi yazılamaz demiştik.
Şimdi bir senede alınan mesafeye baktığımızda, biz altın üçgeni konuşmaya başladığımızda GAP İdaresi'nin Mezopotamya markasını 6 senedir, 7 senedir çalıştığını ama kamuoyuyla paylaşmadığını bilmiyorduk. Ama sonra baktık ki devlet haklı bu yani. Devlet doğrusu neyse o yapılır. Devlet haklı, Mezopotamya markası ile ilgili çok ciddi bir emeği var ama kamuoyuyla paylaşılmamış. Bizim Mezopotamya'nın altın üçgeni çalışmamız aslında büyük fotoğrafı da tetikledi. Sonra Mezopotamya markası ortaya çıktı.